Arkadaşlar merhaba, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle haritalı sorulardan oluşan 10 tane soru çözeceğiz. Artık haritalı sorulardan korkmayın arkadaşlar. Çünkü haritalı sorular en kolay sorulardır. Haritalı sorular belirli yerlerin verildiği sorulardır. Dağı, ovayı, platoyu, çölü bilirseniz çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz sorulardır arkadaşlar. Bir sayısalcı, bir eşit ağırlıkçı çok rahat bir şekilde haritalı soruları yapabilir. Çok kolaydır. Hemen şimdi İlk videomuzdan başlayalım. Yaklaşık 3-4 video olacaktır bu. Yaklaşık 30-40 tane haritalı soru çözeceğiz. Biz bu soruları arkadaşlar Editör Yayın Evi'nden aldık. Kendilerine teşekkür ediyoruz sorular için. Devam edelim. İlk sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde. Çevremizde yer alan doğal ortam koşulları bazı yerlerde insan yaşamını kolaylaştırırken bazı yerlerde zorlaştırmaktadır. Buna göre diyor, yukarıdaki haritada verilen yerlerden hangisinde doğal ortam koşullarının insan yaşamı üzerindeki olumsuz etkisi daha fazladır diye bir soru sorulmuş. Hemen büyütüyorum haritamı. Haritaya baktığımız zaman arkadaşlar bize 5 adet yer verilmiş. Birinci yere baktığımız zaman neyi görüyoruz? Birinci yerde kayalık dağlarını görüyoruz. Zaten harita okumamız da bu. Birinci yer kayalık dağları. İkiye baktığımız zaman arkadaşlar Amazon havzasını görüyoruz. Ekvator üzerinde yer alan. Yine 4 numarada çöl görüyoruz. 4 numara Sahra çölü arkadaşlar. 4 numara Sahra çölü. Yine 3 numarada ne var? 3 numarada Ural dağları var. Bunları üzerine not alın. Bir boş harita bulundurursanız üzerine not alın. Yine 5 numaraya baktığımız zaman 5 numarada Bangladeş'i gösteriyor. Bize Bangladeş'in olduğu yeri gösteriyor. Şimdi tekrar soruya bakıyorum. Diyor ki bize soruda doğal ortam koşullarının insan yaşamı üzerindeki etkisi daha fazladır diyor. Burada cevabımız Denizli olacak. Peki neden Denizli olacak? Çünkü arkadaşlar bakıldığı zaman bir 4 numara ne demiştik? Sahra çölü demiştik. Sahra çölünde insan yaşamı için elverişli bir yer yok. Mesela yani günlük sıcaklık farkları çok fazla, bitki örtüsü çok cılız, su kaynaklarının olmadığı bir yer olduğu için insan yaşamı üzerindeki olumsuz etkisi daha fazladır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacak. Devam ediyorum. İkinci bir haritalı soru. Çok çok güzel bir sorudur bu soru. Bakıyoruz. Buna göre İlk başta yukarıya okuyalım. Aşağıdaki haritada dünya üzerinde Akdeniz ikliminin görüldüğü bazı yerler verilmiştir diyor. Ve buna göre bilgilerden hangisi coğrafyanın hangi ilkesi dikkate alınmıştır? Şimdi iki tane bilgimiz var. Bir, haritalarda Akdeniz iklimini nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar şurası, şurası, neresi burası? Akdeniz. Şöyle tekrar sileyim burayı. Şöyle arkadaşlar şurası neresi? Akdeniz.
Akdeniz'den bir çizgi çektiğiniz zaman bu siyah nokta bize Kaliforniya'yı verir. Kaliforniya'da yine Akdeniz ikliminin görüldüğü bir yerdir. Bir Akdeniz havzası, iki Kaliforniya. Bakın şurası Güney Afrika'nın Kap bölgesi. Hemen oradan bir çizgi çekiyorum. Hemen oradan bir çizgi çekiyorum. Şöyle bir çizgi çektim. Bakın burada arkadaşlar Şili, Santiago var. Santiago'da Akdeniz iklimi var. Yine şurada ne vardı? Güney Afrika'nın Kap bölgesi, Akdeniz ikliminin görüldüğü yer. Yine Avustralya'nın arkadaşlar, Avustralya'nın güney kıyıları da Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler arasında. İki çizgi çekin, Akdeniz iklimi görülür. Bize ne diyor burada? Hangi ilke dikkate alınmıştır? Tek tek bakalım. Hem de bir genel tekrar olsun. Karşılıklı ilgi, bağlantı. Burada iki olayın birbiriyle bağlantısına bakacağız. Nedensellik. Neden ve sonuç olması lazım. Yani Rize'de çay neden yetişir? İşte bakıldığı zaman arkadaşlar neden yetişir? İklim ve toprak koşulları elverişli olduğu için Rize'de çay yetişir gibi. Dağılış. Burada cevabımız dağılış olacak. Neden? Dağılış arkadaşlar nerede sorusuna cevap verir. Şimdi bakın Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler diyor. Akdeniz iklimi nerede görülür? Bir dedik ya Kaliforniya'da görülür, Akdeniz havzasında görülür, Şili Santiago'da görülür, Kap bölgesinde görülür, Güney Avustralya'da görülür. O yüzden cevabımız D, Ceyhan olacak, dağılış olacak. Dağılış ilkesi, bunu mutlaka not edin. Nerede nerede sorusuna cevap verir. Türkçedeki dolaylı tümleç gibi nerede sorusuna cevap verir. Cevabımız C. Geçiyorum bir başka soruya. Bakın sorumuzda ne diyor? Yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangilerinde maksimum nem miktarı en fazladır? Şimdi biz 3'ün ne olduğunu biliyoruz değil mi artık? 3 numara neydi? Sahra çölünü gösteriyordu. 2 numara neydi? Amazon havzasını, ekvator üzerindeki Amazon havzasını gösteriyordu. Yine 4 numarayı da görmüştük biz. Ural Dağları civarını gösteriyordu. 4 numara İskandinav Yarımadası tarafı. Yine 1 numara nereye gösteriyor? Kanada'yı gösteriyor. Peki 5 numarayı yeni görüyoruz. 5 numara neydi? Avustralya'nın iç kesimini gösteriyor. Bakın Avustralya'nın iç kesimi çöldür. Bize ne diyor soruda? Maksimum nem en fazladır. Hemen. Arkadaşlar maksimum nem deyince sıcaklıkla doğru orantılı olması lazım. Sıcaklığın fazla olduğu yerlerde maksimum nem miktarı fazladır. Peki sıcaklıklar nerelerde fazladır? Sıcaklıklar çöllerde fazladır. O yüzden cevabımız 3 numaradaki Sahra Çölü ve 5 numaradaki Avustralya'nın iç kesimindeki çöller, Gibson, Victoria gibi çöller 3 ve 5 olacak. Maksimum nem deyince aklımıza ne gelecek? Sıcaklık gelecek. Peki ülkemizde maksimum nem en fazla nerede? Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da. Yaz aylarında, bakın yaz aylarında en fazla maksimum nem Güneydoğu Anadolu'da. Kış aylarında en fazla maksimum nem nerede? Akdeniz'de. Bunun temel sebebi denizlilik, karasallık. Burada 3 ve 5 olacak. 1 ile 4 neden değil? Çünkü 1 ve 4 soğuk arkadaşlar. Biz ne dedik? Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılı. Sıcaklık arttıkça maksimum nem de artacak. Peki burada en fazla değil de en az deseydi, en az deseydi o zaman 1 ve 4 olacaktı cevabımız. Evet, bir diğer soruya geçiyoruz. Bize diyor ki ısınan havanın yükselip soğumasıyla oluşan yağışlara yükselim, diğer bir ismiyle konveksiyonel yağışlar adı verilir. Şimdi hemen bilgiyi aldık. Konveksiyonel yağış neydi arkadaşlar? Isınan hava yükselecek, ısınan hava yükselecek, yükselen hava bulut ve yağmur oluşturacak. Bu neyi verir bize? Arkadaşlar konveksiyonel yağışları verir. Konveksiyonel yağışlar hemen ülkemizde en fazla nerede? İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, bir de Doğu Anadolu bölgesindedir arkadaşlar. Şimdi haritada hemen ilk ne yapıyoruz? Bakın ilk ne yapıyoruz? İlk bize ekvator çizgisini çiziyorum. Elimle çizdiğim için biraz yamuk oldu. Hemen Güney Amerika'nın biraz üstünden bu uç kesimden çiziyoruz. 2 numaradan yani. Şimdi ekvatoru çizdik. Bize diyor ki buna göre haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangilerinde yeryüzünde yükselim yağışları en belirgin olarak görüldüğü yerlere örnek gösterilebilir? Şimdi arkadaşlar 1 numara neresi? 1 numara neydi? Daha önce söylemiştik. Kayalık Dağları'ydı arkadaşlar. 1 numara Kayalık Dağları. Hemen not edin. 4 numara neydi? Yeni görüyoruz 4 numarayı. Unutmayın, dünyanın en yüksek dağları olan Himalaya Dağları'dır. 4 numara Himalaya Dağları'dır. Peki 2 numarada ne vardı? Daha önceden söylemiştik. Ne vardı? Amazon Havzası vardı arkadaşlar. Yine 3 numarada bize neyi gösterir? Kongo Havzası'nın Nijerya'nın bulunduğu yeri gösterir. Yaklaşık savan iklimine yakın bir yeri gösteriyor. Şimdi bir dedik ki dağlık dedik. Peki dağlık alanlarda oluşan yağışa ne denirdi? Yamaç yağışı denirdi arkadaşlar. Dağlık alanlarda oluşan yağışa yamaç yağışı adı verilir. 1 numarada o zaman yamaç yağışı var. 4 numaraya baktığımız zaman Muson Asya'sında, bakın şuralar arkadaşlar. Muson Asyası, Hindistan, Çin'in, Japonya'nın bulunduğu yer Muson Asyası'dır. 4 numarada Himalaya Dağları, Hint Okyanusu'ndan gelen, bakın şurası Hint Okyanusu. Hint Okyanusu'ndan gelen ılık ve nemli hava Himalaya Dağları boyunca yükseliyor ve yağışı oluşturuyor. O yüzden 1 ve 4 numarada arkadaşlar ne var? 1 ve 4 numarada 1 ve 4 numarada ne var? Yamaç yağışları var arkadaşlar. Yamaç yağışlarının diğer ismine orografik yağışlardır. Yani dağ yamacı yağışlarıdır. Şimdi 2'ye baktığımız zaman 2'de ekvatoral iklim var. Zaten ekvatoral iklim neydi? Ekvatoral iklimde yağışlar konveksiyonel şekildeydi. Havanın ısınıp yükselmesiyle oluşan yağışlardı. Yine 3 numaraya baktığımız zaman 3 numarada yaklaşık savanı gösteriyor bize. 10-20 derece enlemleri savan iklimidir.
Savan iklimi yaz yağışları alır arkadaşlar. Yine bakıldığı zaman savan ikliminde de ne vardır? Konveksiyonel yağışlar vardır. Cevabımız ne olacak? 2 ve 3 olacak. Ceyhan olacak. Dediğim gibi 1 ve 4 numara dağlık olduğu için burada yamaç yağışları var. Orografik yağışlar var. İkisi de aynıdır. Yamaç, orografik. 2 ve 3'te de yükselim, diğer bir ismiyle konveksiyonel yağışlar vardır. Cevabımız 2 ve 3 numara olacak. Devam ediyorum bir başka soruyla. Evet, çok çok güzel bir soru. Bize diyor ki yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerden hangisi dünyada fazla yağış alan yerler arasında gösterilmez diyor. Hemen ne yapıyoruz? Hemen ne yapıyoruz? Ekvator çizgimizi hemen şöyle çiziyoruz. Ekvator çizgimizi yine biraz yamuk oldu ama bakın 2 numara ne? Ekvatora yakın. 2 numarada ne vardı? Biz öğrenmiştik 2 numarayı. Neydi? Amazon havzası. Peki 3 numarada ne var? Afrika'nın ortasında arkadaşlar. 3 numarada Kongo havzası var. 3 numarada Kongo havzası var. Şu şeyi bir siliyorum. Yeniden çiziyorum şöyle. Ekvatoru arkadaşlar şöyle yine biraz yukarıdan çizdim ama şöyle tekrar bir çizeyim. Evet. Böyle daha iyi oldu. Bakıldığı zaman 2 numara Amazon havzası, 3 numara Kongo havzasını gösteriyor. Peki 5 numara nereyi gösteriyordu bize? Muson Asya'sını gösteriyordu. 5 numara. 4 numarada arkadaşlar bakın en yukarıda 4 numara nereyi gösterir bize? Grönland adasını gösterir. Grönland Danimarka'ya bağlı bir adadır. Unutmayın, Grönland Danimarka'ya bağlı bir adadır. Peki Grönland buzulların olduğu bir kıta. Bir ada, pardon, bir ada. Adada buzullar varsa çok fazla yağış yok burada. Genel olarak Antarktika ya da kutuplarda çok fazla yağış görülmez. O zaman 4 numarada da çok fazla yağış görülmez. Burada yağışın en az olduğu yer 4 numara olacak. Cevabımız Denizli olacak. Peki bir önceki sorumuza hemen bir dönelim. 1 numarada ne yağışı vardı? Hemen söylüyoruz. Yamaç yağışları vardı. Diğer ismi orografik yağışlar. 5 numarada ne yağışı vardı? Orografik yamaç yağışları vardı. Neden? Çünkü şurada arkadaşlar Himalaya dağları uzanıyordu. Burada hemen gerisinde Himalaya uzanıyordu. Oradan hava yükselip yağışı oluşturuyordu. Peki 2 ve 3 numarada hangi yağışlar vardı? Konveksiyonel yağışlar, yani yükselim yağışları vardı. Isınan havanın yükselmesiyle oluşan yağışlar vardı. Cevabımız burada ne olacak? 4 numara olacak. 4 numara bize Grönland adasını verir. Devam ediyoruz bir başka soruyla. Bakın size anlattığım aynısı. Burada videoyu durdurun. Lütfen videoyu durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Çok rahat bir şekilde çözersiniz. Şimdi siz durdurun, çözün, sonucunu söyleyin. Ben hemen soruya bakıyorum. Bize diyor ki yukarıda verilen alanlardan hangisi doğru eşleştirilmiştir? Haritamı büyütüyorum. Haritamı hemen büyütüyorum. Şimdi Ne yapıyoruz? Bir ekvator çizelim. Hemen bir ekvatorumuzu şöyle şu şekilde ekvatorumuzu çiziyoruz. Bakın ekvatoru çizdim. 1 numara ekvator üzerinde. O zaman ekvator üzerinde ne yağış vardı? Konveksiyonel yağış vardı. Diğer bir ismiyle yükselim yağışı. 3 numara neresi? 3 numara Hindistan. Burada ne dağları vardı? Himalaya dağları, şöyle uzanan Himalaya dağları vardı. Himalaya dağları varsa burada ne vardı? Yamaç. Diğer ismi orografik yağışlar vardı. Peki 2 numara Akdeniz'i gösteriyor arkadaşlar bize. 2 numara Akdeniz. Akdeniz'de de ne var? Akdeniz'de de cephesel yağışlar var. Sıcak havayla soğuk havanın çarpışması ile oluşan cephesel yağışlar var arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. 1 numara neydi? 1 numara orografik, pardon 1 numara neydi? Yükselim yağışlarıydı. O yüzden bunu eledik. D'yi eledik. A'yı da eledik. 2 numara neydi? Hemen bakıyorum. 2 numara bakın Akdeniz'i gösteriyordu. 2 numara bize cephesel yağışları verirdi. Yine 3 numarada orografik yağışları verirdi. Cevabımız Bursa. Tekrar ediyorum. Konveksiyonel diğer ismiyle yükselim yağışları nerede görülür? Ekvatoral iklimde, savan ikliminde görülür. Ülkemizde neredeydi? İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'da. Geçtik. Cephesel, sıcakla soğuk havanın çarpışması ile oluşan yağışlara ne denir? Cephesel yağışlar denir. Ülkemizde nerededir? Akdeniz bölgesinde görülür. Üçüncüsü, dünyada da orta enlemlerde görülür cephesel yağışlar. Üçüncüsü orografik yağışlar. Dağlık alanlarda görülür. Ne dedik? Himalaya dağları bakın 3 numarada. Peki ülkemizde nerede görülür? Akdeniz ve Karadeniz'de görülür diyorum ve bir diğer sorumuza geçiyorum. Evet, bize burada ne vermiş? Dünya üzerinde bazı koyu renkli verilmiş ve buna ilgili olarak hangisi söylenilebilir diye sormuş. Bakın arkadaşlar, bunlar size bir yerden tanıdık gelecek. Biz buraya ne demiştik şuraya? Sahra çölü demiştik. Bakın Avustralya'nın iç kısmı neydi? Çöldü. Avustralya'nın iç kısmı da çöldü. Yani yukarıda bize neyi vermiş? Çöl alanlarını vermiş. Bakın çöl alanlarını vermiş. Bununla ilgili olarak diyor. Günlük sıcaklık farkı çok fazladır. Evet, ne demiştik çölde? Dedik ya gündüz 30 derece 40 derecelere kadar ısınıyor hava ama akşam eksilere kadar düşebilir. 0 derecelere kadar düşebilir. O yüzden günlük sıcaklık farkı çok fazladır. 1 doğru ya da söylenebilir. 2. 4 mevsim belirgin olarak yaşanır. Hayır arkadaşlar, 4 mevsim çöllerde belirgin yaşanmaz. Çölde tek bir mevsim vardır, o da kuraklık. Yıl boyunca kuraktır çöl. 3'e geçelim. Yıllık yağış miktarı çok azdır. Aynen öyle. Zaten dedik ki çöl zaten çöl olmasının temel sebebi, ağaç yetişmemesinin temel sebebi yıllık yağış miktarının az olması. Bakın 4 numarada o şekilde bir saçma. Yani bitki örtüsü ormandır. Çöller için bitki örtüsü ormandır diyemeyiz. Cevabımız ne olacak burada? 1 ve 3 olacak. Cevabımız Adana olacak arkadaşlar.
Bir diğer sorumuza devam ediyoruz. Şimdi bize diyor ki dünya haritası üzerinde bazı iklim bölgeleri verilmiş ve hangisine ait bilgi verilmemiştir diye soruyor. İlk başta bir bakalım. Ekvator çizgimizi zaten çizmiş. Şimdi yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Arkadaşlar yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı bize bir yerden esinlendiriyor. Neresi orası? Akdeniz iklimi olacak. Şimdi Akdeniz iklimini çizmek için neydi? İki tane çizgi çekiyorduk. Bakın bir Kaliforniya'dan şöyle çiziyorum çizgimi. Şurada biraz daha kalın yapıyorum. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım arkadaşlar. Daha net gözüksün. Bakın şimdi iki çizgi çekiyorum. Şimdi yakınlaştırdım haritamı. Kalemimi alıyorum. Bakın burası Akdeniz. Türkiye'nin de içerisinde bulunduğu Akdeniz havzası. Hemen oradan bir çizgimi çektim. Şurası neydi? Kaliforniya'ydı. Kaliforniya'da ne vardı arkadaşlar? Akdeniz iklimi vardı. Bakın burası neydi? Güney Afrika'nın Kap bölgesi. Yine buradan da şöyle bir çizgi çekiyorduk. Burası Şili Santiago'yu veriyordu bize. Burası da Avustralya'nın güneyini veriyordu. Buralar Akdeniz iklimiydi. Bize ne diyor burada? Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Neresi olacak burası? Tabii ki de arkadaşlar 4 numara olacak. 4 numara Akdeniz iklimini verir. Devam ediyorum. Yağış miktarı çok az olup sıcaklık ve buharlaşma fazladır. Biz ne öğrendik? 3 numarada ne vardı arkadaşlar? 3 numara neydi? Çöldü. Ne çölüydü? Sahra çölüydü. 3 numara Sahra çölüydü. Çölde yağış var mı? Yok. Buharlaşma ve sıcaklık çok fazla. Bu da bize neyi verecek? 3 numarayı. Devam ediyorum. Yaz mevsiminde denizden karaya doğru esen rüzgarlar bol yağış getirirken kışın karadan denize doğru esen rüzgarlar kışların kurak geçmesine neden olur. Arkadaşlar bu bize neyi hatırlatıyor? Yaz yağışlarının bol olduğu, Himalaya dağlarının olduğu, Hindistan, Çin, Japonya'da etkili olan muson asyasını getiriyor. Bakın şurası Hindistan, Çin'den şöyle aldım. Burası nedir arkadaşlar? Burası muson asyasıdır. Japonya'yı da içerisine alan muson asyasıdır. Bu da ne olacak? Doğru olacak. Kaç numara olacak? 5 numara olacak. Devam ediyoruz. Yıllık ortalama sıcaklık 25 santigrat derecenin üzerinde olup en fazla yaşanan iklim. Arkadaşlar en fazla yaşanan iklim neredeydi? Ekvator üzerindeydi. 2 numara ekvatoral iklimin görüldüğü 2 numara olacak cevabımız burada. Bize hangisi verilmemiştir diyor. Hangisi verilmemiş? 1 numara verilmemiş. 1 numara arkadaşlar tundrayı gösteriyor. Yıllık sıcaklık farklı, sıcaklıkların çok düşük olduğu, çok az yağış alan yeri gösteriyor. 1 numara cevabımız ne olacak? Adana olacak. Devam ediyorum. Bir başka haritalı soru. Evet, burada masif kavramı var. Nedir masif kavramı arkadaşlar?
Şunu unutmayın. Masif birinci jeolojik zamanda, diğer ismi neydi? Paleozoik zamanda oluşmuş arazilerdi. Peki masif bir yer görürsek nereye gideceğiz? Arkadaşlar masif alanlar sert kütlelerdir. Kırılması zor kütlelerdir. O yüzden bir yerde masif alan varsa orada deprem riski azdır. Orada fay riski azdır. Orada sıcak su kaynakları azdır. Orada gayzere rastlanmaz arkadaşlar. Bunları mutlaka ama mutlaka not edelim. Bir yerde masif alan varsa deprem riski az. Neydi? Sıcak su kaynakları az, fay az, yine volkanik faaliyetler az, yine gayzer gibi faaliyetler azdı. Bize ne diyor burada? Hangilerinde masif araziye rastlamak mümkündür? Bakın arkadaşlar 2 numarada bize kayalık dağlarını veriyor. Yani kayalık dağları yine şöyle bir çizgi çektiğiniz zaman şöyle bir çizgi, hatta biraz daha büyüteyim daha belli olsun. Bakın arkadaşlar şöyle büyütüyorum haritamı, şöyle tutturayım. Evet. Büyüttüm haritamı. Bakın şöyle bir çizgi çektiğiniz zaman şurası bize neyi verir? Yukarıda kayalık dağları, altta Ant dağları var. Bunlar dünyada depremlerin en fazla olduğu dağlardan birileri. Yani dünyada depremin, fayın, sıcak su kaynaklarının en fazla olduğu yerler buralar. Yine 4 numarada ne vardı arkadaşlar? Himalaya dağları vardı. Yine Himalaya dağları birinci zamanda değil, 3. zamanda Alp Himalaya kıvrımlarıyla oluşmuştur. O yüzden burada cevabımız 1 numara olacak. Bakın şu kesimler, özellikle şu kesimler, şöyle Rusya'nın kuzeyi, Sibirya, işte İskandinav Yarımadası dediğimiz İsveç, Norveç, Finlandiya, işte Grönland, şu kesim Kanada'nın kuzeyi, bunlar dünyada deprem riskinin en az olduğu yerler. Çünkü burası masif alanlar. Bakın tekrar şurası yine Afrika'nın büyük bir kısmı nedir arkadaşlar? Şurayı almıyoruz. Afrika'nın büyük bir kısmı da deprem riskinin az olduğu yerler arasındadır. Hangisinde masif araziye rastlanmak mümkündür diyor. Hangisi olacak? 1 numara olacak. 1 numara neden masiftir? Çünkü birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Deprem riski azdır burada. Sıcak su kaynakları azdır. Fay azdır. Volkanizma azdır diyorum. Cevabımızı da hemen işaretliyorum. Cevabımız Adana olacak. Bir başka sorumuz. Bakın tektonik depremler. Daha yeni göstermiştim. Bir hat çizmiştim. Görüyor musunuz şurayı? Daha yeni çizdiğim bir hat. Böyle bir hat çizdiğiniz zaman çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. 1 ve 2'yi hemen eledik. Neden? Dedik ki 1 ve 2'de deprem vardır dedik. Oradan bir çizik çektiğimizde devam ediyorum. Bir de şuradan şöyle bir çizgi çekin arkadaşlar. 3 numara bize Endonezya'yı verir. Endonezya'da dünyada depremlerin, volkanizmanın en fazla olduğu yerlerden birisidir. Yine 5 numarada nedir? Deprem riski fazla. Bakın bir önceki bilgimizde bu soruyu çözdük. Nasıl çözdük? Dedim ya şu kısımlar arkadaşlar neydi? Masif alanlardı. Deprem riskinin en az olduğu yerlerde, özellikle şuralar kuzeydeki kesimler deprem riskinin en az olduğu yerlerdi. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Bakın bir bilgiyle iki soru birden çözdük. Şimdi size buradan bir tüyo vereyim. Bakın dünyada depremlerin en fazla olduğu yerler için hemen biraz yakınlaştırıyorum. 2 çizgi çekti. Hatta 3 çizgi çekersek rahat bir şekilde yaparız. Birinci çizgimiz, ikinci çizgimiz, üçüncü çizgimizde ülkemizin içerisinde bulunduğu 3 çizgi çektim arkadaşlar. Lütfen bu 3 çizgiye dikkat edin. Bunlar dünyada en fazla depremlerin bulunduğu, en fazla fay hatlarının bulunduğu, en fazla sıcak su kaynaklarının bulunduğu yerlerdir. Bura yine volkanik alanların yoğun olarak görüldüğü yerlerdir. Buralar lütfen bu 3 çizgiyi unutmayın diyorum ve diğer soruma devam ediyorum. Arkadaşlar sorularımız burada bitti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorularımızın devamı gelecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.